Evet, yeni konumuz ısı sıcaklık arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi e, burada konunun birçok detayı var. O yüzden biraz daha sayfa sayısı da fazla gördüğünüz gibi. E, ama e, en önemli sayfalardan birisi bu birinci sayfa arkadaşlar. Şu temel kavramların tanımları ve onların e, günlük hayata uyarlamaları e, T Y T'de özellikle en fazla sorulanan şeylerden bir tanesi. Isı, sıcaklık ve iç enerji. Bu kavramları iyi anlamaya çalışacağız. E, tanımlarını yapalım. E, neler varmış görelim bakalım. Şimdi sıcaklıkla başlayalım. Başlayalım. Maddenin moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü diye tanımlıyoruz. Bakın bunu sadece ezberlemek değil anlamaya çalışacağız. Maddelerin molekülleri ne yapıyor sürekli olarak? Hareket halinde, titreşim yapıyor. Katılarda sadece titreşim var. Sıvılarda işte biliyorsunuz daha önce bahsettik. Hem titreşim hem öteleme var. İşte gazlarda üç tane hareket var falan. Ama titreşim ortak, hepsinde var. İşte bu titreşimden kaynaklanan bir kinetik enerjileri var. Hızları var sonuçta. Dolayısıyla bir kinetik enerjileri var. O kinetik enerjinin bir ölçüsü. Ama ortalamayı aldığınız zaman neyi bulmuş olursunuz aslında? Kişi başı, yani daha doğrusu molekül başına düşen enerjiyi bulmuş oluyoruz aslında. Tabii enerji değil, ona dikkat. O enerjiyi etkileyen bir faktör arkadaşlar sıcaklık. Yani özellikle bunu tanımını yaparken bilerek şöyle yazan sorular olur, haberiniz olsun. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisidir diye yazarlar bilerek. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisi değil arkadaşlar. Kinetik enerjinin bir ölçüsü. Yani onu etkileyen bir faktör. Biz yaptığımız deneylerde sadece şunu görüyoruz. Sıcaklık arttıkça moleküller daha çok titreşim yapıyor. Yani kinetik enerjileri artıyor. Sadece bunu biliyoruz. Anladık mı? O yüzden sıcaklık eşittir enerji demiyoruz. Israrla bunun altını çizelim. Yani sıcaklık bir enerji değil, enerjiyi etkileyen bir faktör. Sıcaklığı artırırsak moleküllerin kinetik enerjisi artar. Soğutursak kinetik enerji azalır. Ee, sıcaklıkla ilgili özellikle burası önemli. T ile gösteriliyor. Büyük T ile sıcaklık büyük T ile gösterilir arkadaşlar. Zaman da T ile gösteriliyor ama küçük T. Karıştırmayın onları. S I birim sisteminde Kelvin, bunu daha önce konuşmuştuk. Termometre ile ölçülür. Şimdi diğerlerini de bir görelim. Aralarındaki farkları göreceğiz birazdan. İkinci kavrama geldik. İç enerji. İç enerji maddenin bütün moleküllerinin sahip olduğu toplam enerjidir. Toplam derken hangi enerjiler var? Bir kere kinetikler var. Moleküllerin kinetikleri var. Başka ne var? Potansiyeller var. Potansiyel niye var? Moleküllerin potansiyel enerjisi. Ee, şeyden bahsetmiştik. Hani en son kütle çekimde bahsettik. İki madde, iki cisim birbirini çekerse bu çekimden kaynaklanan mutlaka bir potansiyel enerji vardır. E, moleküller de birbirini çekiyor malum. O, o şekilde bağlar oluşuyor zaten. Dolayısıyla da e, bu çekimden kaynaklanan bir potansiyel enerji var.
Artı sadece bu ikisi değil. Bazı kitaplarda genelde şöyle yazıyor. İşte kinetik ve potansiyellerin toplamı diye yazıyor. Sadece kinetik potansiyel de değil arkadaşlar. İç enerji dediğimizde o atomun içinde, molekülün içindeki her tür enerji. Bilmediğimiz enerji türleri de var. Yani belki şu an daha keşfedilmemiş enerjiler de olabilir. Yani iç enerji deyince bunların hepsini kapsayan bir enerji. O yüzden iç enerji hiçbir zaman hesaplanamaz. Çünkü belki bilmediğim enerji türleri var. O yüzden sadece karşılaşma yapabiliriz. Yani bu e, karşılaştırma olabilir ya da işte arttı azaldı gibi yorumlar yapabiliriz iç enerji için. Yoksa bu, bu cismin iç enerjisi beştir, ondur gibi bir sayı söylemek teknik olarak mümkün değil. Niye mümkün değil anladık mı? Evet, tekrar ediyorum. İç enerji bütün moleküllerin toplam enerjisi. Toplam derken neyi kastediyoruz? Kinetik var, potansiyel var, artı içindeki atomun içindeki bilmediğimiz başka bütün enerjilerin hepsi. Belki dediğim gibi şu ana kadar keşfedilmemiş enerji türleri de vardır. Çünkü bilim her zaman biliyorsunuz değişime, gelişime açık. O yüzden bunların hepsine birlikte biz iç enerji diyoruz. Ee, ve sembol olarak U ile gösteriliyor. Birimi bu bir enerji, bakın adı üzerinde iç enerji diyoruz. Dolayısıyla bu bir enerji olduğu için birimi Joule kullanılabilir. Joule uluslararası birim sistemindeki birimi. Kalori de bir enerji birimidir gençler. Özellikle sıcaklık konusunda kaloriyi de göreceğiz. Bunların arasında bir dönüşüm gerek, yani işlem öyle işlemli bir soru çıkmaz ama ben söyleyeyim. Bir kalori yaklaşık dört joule. dört nokta on sekiz ama yuvarlak hesap dört diye verirler genelde. Böyle bir katsayı var. Aynı şeyi yani santimetreyi metreye dönüştürmek gibi düşünebilirsiniz. İkisi de bir enerji birimi ama aralarında bir kat var, oran var. bir kalori dört joule. Şimdi en önemli noktaya geldik. Yorumlarda en çok sorulan şeylerden birisi iç enerji nasıl değişir gençler? İç enerji nasıl değişir? Sıcaklığın artması iç enerjiyi artırır. Niye? E, toplam enerji. Sıcaklık artarsa ne olur? E, moleküllerin kinetik enerjisi artar. Moleküllerin kinetik enerjisi artınca toplam enerji de artmış olur. Şimdi şöyle düşünmeyin. Biraz önceki mekanikten <laughs> bağlantı kurarak şöyle düşünenler çıkıyor. Hocam kinetik artıyorsa potansiyel azalmıyor muydu aynı anda falan? O e, dışarıdan bir müdahale olmadan kendi içinde korunan bir enerji durumunda biz sıcaklığı artırmak için ne yapmamız gerekir? Maddeye ısı, ısıtmamız gerekir, ısı vermemiz gerekir. Öyle değil mi? Ocağa koyup ısıtmamız lazım. Bu bir enerji verme biçimi. Maddeye enerji ekliyorsunuz. O yüzden e, burada öyle bir işte sıcaklık artıyorsa, kinetik artıyorsa potansiyel azalır demiyoruz. Bir şey daha var. E, bu kinetik potansiyel mevzusunu birazcık daha açayım. Şimdi burada bahsettiğimiz potansiyel kinetik moleküllerin potansiyel ve kinetiği arkadaşlar. Moleküllerin potansiyel ve kinetiği, şeyin değil. Cismin potansiyel kinetiğiyle alakalı değil. Mesela örnek vereyim. Ben şu defteri Ee, yukarı doğru kaldırırken defter olarak potansiyel enerjisi artıyor. Moleküllerin potansiyel enerjisi ne oldu? Değişmedi. Moleküllerin potansiyel enerjisi ne zaman değişir? Hal değiştirmelerde değişir. Mesela katıdan sıvıya geçerken moleküller ne yapıyor? Uzaklaşıyor. Birbirini çeken maddeleri birbirinden uzaklaştırdığımız zaman ne oluyordu hatırlayın? Potansiyel işi yapıyoruz. İş yapar, iş yaparken de enerjisini artırmış oluyoruz. Hatta şeyde uydu meselelerini falan konuşmuştuk geçmişte. Mesela e, uydu, dünya uyduyu çekiyor malum. Uyduyu yukarı doğru kaldırmak, yani dünyadan uzaklaştırmayı sanki H'ı artırmaya benzetmiştik. Hatırlıyor musunuz? O yüzden potansiyel enerji artar. Aynı mantık moleküllerde de var. Katıdan sıvıya geçince moleküller ne yapıyor?
Genişliyor.
Uzaklaşıyor. Çünkü sıvıda aradaki mesafe daha fazla. Sıvıdan gaza geçince biraz daha genişliyor. İşte bunlar hep potansiyel enerjiyi ne yapıyor? Artırıyor. Anladık mı? Bir daha söylüyorum bakın. Cismin potansiyeliyle moleküllerin potansiyel enerjisini karıştırmayın. Burası biraz ince. Ben bu defteri yukarı kaldırırken defterin potansiyel enerjisi artar bütün olarak. Kütle çekim potansiyel enerjisi o. Ama moleküllerin e, çekim potansiyel enerjisi kütle çekim değil. Onların arasındaki elektriksel kuvvetten kaynaklanır o. Ve moleküllerin potansiyel enerjisi ne zaman değişir ancak? Moleküllerin arası mesafe değişince ancak. Anladık mı?
Yani sadece sıcaklıkla mı oluyor hocam?
Peki. O da hal değiştirmeyle. Sıcaklıkla genleşme sırasında da, yani sıcaklık artışıyla da biraz mümkün ama o biraz daha küçük boyutta. Esas potansiyel enerji değişimi hal değiştirmelerdedir. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza. Sebebini anlamayan var mı? Peki tam şeyini düşünelim bir de, mesela kinetik enerjiyi konuşalım. Mesela ben bu defteri aşağı doğru bıraktım. Bu aşağı doğru hızlanarak iniyor. Defterin kinetiği ne oldu? Arttı. Peki moleküllerin kinetiği ne oldu? Değişmedi. Moleküllerinin kinetiği neye göre değişir? Sıcaklığa göre değişir. Tersinden söyleyelim. Defter burada duruyor aynı yerde. Ben bu defteri ısıtıyorum. Isıttığım zaman molekülleri ne yapar? Daha çok titreşim yapmaya başlar. Moleküllerin kinetiği artar. Ama defterin kinetiği, defter duruyor, defterin kinetiği yok ki. Yani bütün olarak cismin kinetiğiyle moleküllerin kinetiğini karıştırmayın. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok.
Hocam derste dördüncü, özür dilerim. Denemede J, K, I ve H sınıfında olanlar dördüncü katta denemeye girecek.
Peki.
On bir.
Ha? Nasıl?
On birden, on birden aşağı katlar.
Neyse sorarız tekrar. Bir, ben de bir on bir gibi mesaj gördüm biraz önce ama yanlış, o, ya o yanlış ya o yanlış.
Ama on bir
İkisinden birisi yanlış. Neyse. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Tamam, sorarız onu.
Şimdi e, iç enerji sıcaklıkla artar. Niye artar sebebini anladık mı?
Evet.
Sıcaklığı artırdığımızda kinetik artıyor. Potansiyele bir şey oluyor mu o sırada? Hal değişimi olmadığı sürece potansiyele bir şey olmuyor. E, kinetik artıyorsa toplam enerji artar. E, madde miktarının artması da iç enerjiyi artırır. O niye? Toplam enerji ya. Toplam. Molekül sayısı artıyor. Şimdi düşünün. on beş tane molekülün enerjisiyle yüz tane molekülün enerjisi aynı olabilir mi? Değil. Toplam enerji diyoruz. Bütün moleküllerin toplam enerjisi. O yüzden madde miktarına da bağlıdır iç enerji. Madde miktarı önemlidir. Sıcaklık önemlidir. Bir de maddenin cinsi önemlidir. O niye önemli?
Özüs falan mı?
Yani şöyle, direkt öz ısıdan bağ-, yani öz ısı maddenin cinsine göre değişiyor elbette ama Q eşittir M C delta T formülünden düşünüyorsan o çok doğru bir yaklaşım olmaz. Ama genel olarak toplam enerji diyoruz ya, demir atomlarının arasındaki e, potansiyel enerji ile atıyorum bakır atomlarının arasındaki potansiyel enerji farklıdır. Yani uzaklıklar farklı olabilir, kütleleri farklı olabilir, öyle değil mi?
Bağ çekimi.
Çekimler farklıdır, aynen öyle. O yüzden e, cinsi, maddenin cinsi de iç enerjiyi etkiler. Bakın şu iç enerji özellikle biraz az bildiğimiz bir kavram. O yüzden ısrarla bir daha son bir kez daha üzerinden geçeceğim. İç enerji. Bir kere sıcaklıkla karıştırmıyoruz. Sıcaklık bir enerji değil. Ve bir daha söylüyorum, sıcaklık moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü. Ortalamayı aldığınız zaman ne yapmış oluyorsunuz? Bir molekül başına düşen bir e, enerjinin ölçüsüne bakmış oluyoruz. Ama burada bir molekül değil, neye bakıyoruz? Bütün moleküllerin toplam enerjisi. Mesela bir bardaktaki suyun üzerine biraz daha su ekleseniz, e, aynı sıcaklıkta su ekliyorsanız, yani miktarın artması sıcaklığı etkiler mi?
Hayır.
Hayır, ama iç enerjiyi etkiler. Miktarın artması sıcaklığı değil ama iç enerjiyi etkiler. Çünkü toplam enerji diye söylüyoruz. Sıcaklığın artması niye etkiliyor? Var mı karışıklık burada? Her bir molekülün kinetiği artıyor. Her bir molekülün kinetiği artınca toplam enerji artıyor. Maddenin cinsi niye etkiliyor? Var mı sıkıntı?
Yok.
Yok. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Biraz daha somut olsun. Sınıf yirmi üç kişi miydi? Ee, yirmi üç kişinin cebindeki parayı sıcaklığa benzetebiliriz. Para. Her şeyi paradan örnek veriyoruz. Ne olacak bizim bu halimiz? Arkadaşlar para herkeste üç aşağı beş yukarı farklı olabilir elbette ama burada ortalama aldığımız için şöyle bir hesap yapalım kabaca. Mesela kişi başı ortalamasını aldığımızda bir kişinin cebinde yüz lira olduğunu varsayalım. Şimdi ben de, ben de ondan daha az bu arada. Efendim? Geçen göstermiştim harçlık miktarımı. otuz lira mıydı?
Hocam yanınızda takıyla gezince öyle yanınızda takıyla
Efendim?
Tapu, <laughs> tapuyla, o da güzel. Arkadaşlar şimdi e, yüz lira kişi başı para olduğu için bunu sıcaklığa benzetebilirsiniz. Kişi başı. Sınıfın toplam parası iç enerji. Şimdi sınıfın toplam parası yirmi üç çarpı yüz, matematiğim biraz kötü, kaç yapıyor? iki bin üç yüz. iki bin üç yüz işte bizim iç enerjimiz. Ben bu iç enerjiyi nasıl artırırım? iki bin üç yüz lirayı nasıl artırabilirim?
Paramız artık.
Eğer kişi başı yüz lira değil de iki yüz lira olursa toplam paramız artar değil mi? Peki burası yirmi üç kişi değil de otuz üç kişi olsa bu sınıf, toplam paramız gene artar. Peki herkesin cebindeki para yüz T L değil de yüz dolar olsa, cinsini değiştirmiş olsak toplam paramız biraz e, yine epeyce oluyor orada.
Hocam çok iyi anlattınız.
Neyse, o fark <laughs> biraz fazla büyüdü. E, mevzuyu anladık mı? Evet, iç enerji bunlara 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 bağlı. Tamam. Peki geldik bir diğer karıştırılan kavrama, ısı. Isı e, yine yanlış bilinen kavramlardan bir tanesi arkadaşlar. Isı günlük hayatta da çok yanlış kullanıyoruz maalesef. E, sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında alınan ya da verilen enerjiye ısı diyoruz. Bakın cümleye dikkat. İki madde olacak. Isıdan bahsedebilmek için. Sıcaklıkları farklı olacak. Ve bunlar arasında bir alışveriş gerçekleşecek. Ancak o zaman ısı kavramını kullanabilirsiniz. Yani alışveriş sırasında kullandığımız bir kavram. Sıcaklıkları farklı olan maddeler arasında alınan ya da verilen enerjiye ısı diyoruz. Q ile gösteriliyor. Birimi yine enerji olduğu için, bu da bir enerji olduğu için kalori ya da joule kullanılabilir. Burada e, şu cümle özellikle çok önemli. Buraya bir yıldız koyalım, ünlem koyalım. E, ısı sadece ve sadece alışveriş sırasında kullanılması gereken bir kavramdır. Şu cümle önemli. Maddenin ısısı olmaz arkadaşlar. Cümleye falan maddenin ısısı diye başlıyorsa soru direkt offside demektir.
Direkt yani.
Yani anlatım bozukluğu oluyor. Kelimenin tanımına aykırı. Bu çok sık rastladığımız bir şey. Günlük hayatta da bunu çok kullanıyorlar. Mesela ee, sevgili biyolojimiz inşallah bu hatayı yapmıyordur. Biyolojilerde bunu zaman zaman duyuyorum. Vücut ısısı diyorlar mesela. Vücut ısısı diye bir şey olamaz. Vücudun neyi olur? Sıcaklığı olur. Hele bir de şöyle diyorlar ki o zaman daha vahim oluyor. Vücut ısısı otuz altı buçuk derece. Derece sıcaklık birimi değil mi? Ama ısı diyorsun. O zaten saçma bir noktaya gidiyor. Vücut ısısı olmaz. Ya da hava durumlarında bile bazen duyuyorum. Ki oradakiler de genelde hava durumu sunan insanlar öyle sıradan insanlar olmuyor. Genelde meteoroloji mühendisi falan gibi böyle biraz daha uzman kişilere falan sunduruyorlar genelde. Bazen duyuyorum yarın havanın ısısı artacak diyor adam. Havanın ısısı. Havanın ısısı olmaz arkadaşlar. Havanın neyi olur? Sıcaklığı olur.
Evet. Maddenin ısısı olmaz. Ne olur? Aldığı ya da verdiği ısı olur. Mesela nasıl kullanacağız bunu? Örneğin ben peteğe dokundum. Petek şu an sıcak mı? Ee, muhtemelen değil mi?
Değil hocam. Değil hocam.
Neyse, sıcak bir peteğe <laughs> dokunduğumuzu varsayalım. Ee, o sıcaksa o bana ne yapar? Isı verir. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Peteğe dokundum, petek bana ısı verdi. Ee, şöyle demiyorum ama peteğe dokundum, benim ısım arttı demiyorum. Benim ısım yok ki artsın. Anladık mı? Maddenin ısısı olmaz. Burası özellikle çok kullanılan bir şey. Adam çayı eline alıyor. Aa, bu çayın ısısı da yüksekmiş ya da soğumuş çay, çayın ısısı da düşmüş falan gibi
Isı demiyoruz.
Hocam yemek ısınmış desek.
böyle. Böyle efendim?
Yemek ısındı.
Bu, bu yanlış kullanım değil. Yemek ısınmış yanlış kullanım değil. Niye? Isınmış, ısı almış anlamında kullanıyoruz.
Sıcaklamış mı diyeceksin?
Isınmış diyebilirsiniz, sıkıntı yok. O ocaktan ısı almış anlamında kullandığımız için sıkıntı yok. Ama şöyle dersen sıkıntı işte. Yemeğin ısısı artmış. Böyle bir cümle yok. Sıkıntı var mı? Soğuk bir yüzeye, betona dokunuyorsunuz mesela. Beton daha soğuk. Böyle bir durumda işte alışveriş gerçekleşiyor aranızda. Ben, o zaman ben daha vücut sıcaklığım daha fazla olduğu için ben betona ısı vermiş olurum. Öyle değil mi? Ben betona ısı verdim. Beton benden ısı aldı diyebilirsiniz. Ama betonun ısısı arttı diyemezsiniz. Bu cümleler offside arkadaşlar. Bunlara dikkat. Burada çok düşürücü şeyler var. Haberiniz olsun. Isı özellikle günlük hayatta yanlış kullandığımız kelimelerden biri. Hatta en son ee, evinizdeki çamaşır makinesine de bakın. Benim kendi makinemde de gördüm onu. Ee, sıcaklık ayarı yapıyorsunuz biliyorsunuz orada işte kaç derecede yıkanacağını. Ee, ısı ayarı yazmış oraya. Koskoca Bosch markası. Ee, şeyi gönderip, reklam değil bu, anti reklam, tam tersi.
Reklam yaptım.
Yani şey değil. Ee, yani aleyhine konuşuyoruz çünkü. Ee, yani şeyi paketleyip gönderecektim fabrikaya. Bunu, bu nedir diyecektim ya, böyle şey olur mu? Isı ayarı nedir? Bir de oraya yazmış işte kırk derece, elli derece, otuz derece diye. Yani hem ısı deyip hem derece yazmak. Şimdi bir tane şey vardı, onu e, size atmadım herhalde değil mi? E, bir tane böyle Türkçeci herhalde galiba konuşan kişi. E, Türkçe hatalarını görünce diyor böyle e, şey yapıyorum diyor, ürperiyorum diyor, böyle titremeye başlıyorum falan diyor. Ben de onun gibi bu tarz hataları görünce, onu akşam atayım biraz e, gülün bu vesileyle. E, şey var yani, bunları görünce biraz çıldırıyorum açıkçası. Evet, maddenin ısısı olmaz arkadaşlar. Maddenin ısısı yok. Neyi var? Aldığı ya da verdiği ısı var.
Var mı sıkıntı? Yok. Bu üç kavramı iyi bilin. Dediğim gibi en çok sorulanlardan birisi burası çünkü. Peki o zaman e, peki şunu da örneklendireyim, ondan sonra devam edelim. Şimdi biraz önce bir örnek vermiştim ya sınıftan kızlar.
Para.
E, para. Sınıfta kişi başı yüzer lira var. Ortalamasını söylüyorum. E, yirmi üç kişinin toplam parası iki bin üç yüz lira. Peki burada ısı nerede? Bu örnekte ısı nerede? Bu örnekte ısı yok.
Birbirimize para veriyoruz.
Ancak ne zaman ısıdan bahsedebiliriz bu örnekte?
Biri bana para getirir.
Şimdi sınıfınızın arkadaşlar şöyle bir adalet duygusu olduğunu varsayalım. Maddenin içinde bu adalet duygusu var bu arada. Ee, bu sınıfta hiç kimsenin parası hiç kimsenin parasından fazla olmayacak. Kural, anayasa, on iki H anayasası diye oraya asıyorsunuz. Herkes sabah gelince parasını buraya koyacak.
<laughs> Beş.
Sonra toplam ne kadar varsa eşit paylaşacağız. Madde enerjiyi bu şekilde moleküllere eşit dağıtmaya çalışıyor olabildiğince. Şimdi böyle bir kuralınız olduğunu düşünelim. Tamam mı? Şimdi sınıfa yeni biri gelirse, yirmi dördüncü bir kişi gelirse, sizde yüz lira varken o da o adamın cebinde beş yüz lira varsa bu kurala göre ne yapması gerekir? Parasının bir kısmını size dağıtması gerekir değil mi? Eşitlemek için. İşte onun verdiği paraya ısı diyoruz. Alışveriş oldu bakın. Dışarıdaki adamla alışveriş yapmış olduk. O size ısı vermiş oldu şu anda. Ya da tam tersi, beş kuruşsuz bir arkadaş gelse, çulsuz diyorlar ya, çulsuz bir adam gelse, bu sefer de ne yapmanız lazım?
Sadece az
E siz ona biraz aktarmanız lazım ki bir şekilde bir parayı eşitleyelim.
Para biraz.
Öyle değil mi? İşte o sizin ona verdiğinize ne diyoruz? Isı diyoruz. Yani kaptaki suyun içine başka bir şey karıştırdığınız zaman aralarında hemen ne oluyor? Bir alışveriş gerçekleşiyor. Amaç ne? İşte o paraları eşitlemek. Madde bunu yapıyor. Bilmiyorum. Siz yapar mısınız, yapmaz mısınız? Size kalmış.
Biz eşitlik adalet değiliz.
Yani.
Hocam size daha iyisiniz.
<laughs> Güzel, evet.
Aa hocam evet.
Güzel, güzel, evet. Tam noktayı koydun ama. Bu yeri tam burasıydı yani, evet. Peki arkadaşlar hadi bakalım. Birinci soru. Ee, hangileri ısı ve iç enerji için ortaktır? Bir maddeden diğerine aktarılma olayı ısı da var. Dolayısıyla ısı, aktarılan enerjiye ısı diyoruz çünkü. Ortak değil yani. Enerji çeşidi, ısıda bir enerji, iç enerjide bir enerji. O anlamda doğru. Jül olarak ikisine de jül kullanabilir miyiz? Evet, bu da yine doğru. Cevap iki ve üç. Geçiyorum. Diğer bir soru, ikinci soru. Aşağıda verilen cümlelerin hangileri, cümlelerden hangileri fizik bilimi açısından doğrudur diye sormuş. Güneşten dünyaya çok yüksek ısı transferi olur.
Ee, benim bu detonelerim F B K'yı güldürüyor doğal olarak. Bu ara şey var ama sanırım ses epey bir zamandır düzelmedi. Yani bu bir e, virüs kaynaklı falan da olabilir muhtemelen. Geçen bir arkadaşım, e, Nuh Hoca'yı tanıyor musunuz bilmiyorum. Bu tarafta gerçi çok derse girmiyor ama Türkçeci.
Yok falan.
E, dört beş gün hiç ses çıkmamış. Hiç, tamamen. Sıfır yani.
Antibiyotik hocam.
Ve şeymiş bu, böyle bir e, virüs kaynaklı olduğunu falan söylemişler.
Hmm.
E, virüsler sürekli farklı formatlara dönüşüyor malum. Neyse. Yani ben şu an virüslü bile olabilirim yani, <laughs> haberiniz olsun. Evet arkadaşlar. Ee, gülenlere bu virüsümü aktaracağım artık. Öyle yapacağım. Vücut ısısı demiş. Terbiyesiz. Böyle bir şey var mı? Vücut ısısı düşen insan.
Dünyayı küçük yazan terbiyesiz demiş ama onu.
Nasıl?
Dünyayı küçük yazan terbiyesiz demiş ama onu.
O da mı? Ha evet, o da öyle demiş gerçekten. Onu da kınıyorum.
Kesin bir şey.
Onu da kınıyorum. Arkadaşlar vücut ısısı diye bir kavram olamaz. Vücut sıcaklığı düşen insan hastalanır olacak. Bu da yanlış bir kullanım. Bize doğrularını sormuştu. Bir doğru, bir de şey sıkıntı yok. Güneşten dünyaya çok yüksek ısı transferi olur. Doğru, onu açıklamayı unuttuk. Isı transferi derken ısı aktarmak, yani enerji almak anlamında. Yani yemeği ısıtmak gibi düşünün. Aynı mantık. Burada bir yanlışlık yok. Ama şu yanlış.
Bir
Odanın ısısı, odanın ısısı yok artık sayın seyirciler.
Yok.
Değil mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Hayır.
Azra, olur mu böyle bir şey?
Olmaz.
Tamam. Bir an, bir an bilmiyorum diyeceksin zannettim. Evet. Doğru olan yalnız bir. Problem var mı? Yok. Peki. Geçiyorum. Ee, on santigrat derecedeki X ve Y küreleri var. Aynı maddeden yapıldığını söylüyor. Kütleleri elli gram ve yüz gram. Buna göre maddelerin sıcaklıkları, iç enerjileri ve ısıları için ne söylenebilir? Evet, Sayın F B K'dan başlayalım.
Ee, T X eşittir T Y dedim.
Evet.
U Y büyüktür U X dedim.
Vay.
Ama ısıları yoktur.
Isıları diye bir şey yok. Evet, sırf böyle testlerde e, işte bunun ısısı bundan büyüktür, bunun ısısı bundan küçüktür gibi yargılar koyabiliyorlar. O yüzden ısılar özellikle bunu sorgulama olarak yaptırdım. Ee, öyle bir şey yok arkadaşlar. Maddelerin ısısı diye bir olay yok. O zaman bir daha yazalım buraya cevabı. Ee, bir kere on santigrat derece demiş. on santigrat derece ne? Sıcaklık birimi zaten o. Dolayısıyla bunların sıcaklıkları eşit. Sıcaklıkları eşit. Ee, kütleleri farklı olduğu için şöyle söyleyelim. Sıcaklıkları eşitse buradaki moleküllerin kinetikleri nedir? Eşit diyebilir miyiz? Kinetik enerjiler neye bağlı? Sıcaklığa bağlı. Ama biri elli gram, biri yüz gramsa burada daha çok molekül var. Toplam enerji ne olur o zaman? Daha fazla olur.
Daha fazla para var.
Y'nin iç enerjisi fazla.
Y'nin iç enerjisi fazla. Peki ısılar? Böyle bir cümle yok. Isılar karşılaştırılamaz. Çünkü maddelerin ısısı yok. Tabii ki. Evet. Var mı sıkıntısı olan? Yok. Peki diğer e, soruya geçiyorum. Siliyorum burayı. Evet. Ee, yine iki tane maddemiz var. Bunlar aynı madde diye belirtilmiş. Aynı madde olması da önemli bu arada. Farklı madde olursa e, kütleleri aynı olsa bile ne olabilir? E, kütleleri aynı olsa bile içindeki molekül sayısı farklı olabilir. Her molekülün enerjisi farklı olabilir. O anlamda iç enerjiyi karşılaştırmak biraz zor olur. O yüzden aynı madde diye ısrarla belirtiyoruz. Kütleleri de eşit demiş. X küresi yirmi, Y küresi on santigrat derece. E, sıcaklık belli değil mi? Hangisinin sıcaklığı fazla? X'in sıcaklığı fazla. X'in sıcaklığı fazla. Peki iç enerji? İç enerjide hem molekül miktarı önemli hem sıcaklık önemli. Bunların kütleleri eşit. Molekül miktarı aynı ama e, buradakiler yirmi derece, yani daha çok titreşim yapıyor. Daha çok kinetik enerjisi var. Toplam enerjisi ne olur o zaman? X'in iç enerjisi de fazla. X'in iç enerjisi fazla. Isılar yine aynı şekilde karşılaştırılamaz. Isı diye bir olay, böyle maddenin ısısı diye bir olay yok çünkü. Isılar karşılaştırılamaz. Tamam. Peki bir şey soracağım. Ee, yirmi santigrat derece, yani X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığının iki katıdır dersek yanlış olur arkadaşlar.
Yanlış.
Niye yanlış olur?
Çünkü Kelvin.
Çünkü sıcaklığın S I birim sistemindeki birimi Kelvin'dir. Böyle karşılaştırmaları Kelvin'e çevirerek yapmanız gerekir. Ee, niye Kelvin olduğunu ileride tekrar bahsedeceğiz. O Kelvin'in bir ekstra bir durumu var.
Kimyada gör.
Ee, burada arkadaşlar bunu Kelvin'e çevirirseniz iki yüz yetmiş üç ekliyorsunuz biliyorsunuz. Bu iki yüz seksen üç Kelvin, bu iki yüz doksan üç Kelvin. Dolayısıyla iki kat bir oran gördüğünüz gibi yok.
Hocam Celsius üzerinden desek olur mu?
Yo yo, sıcaklık dediğimizde ya da e, Celsius üzerinden diye bir soru sorulamaz zaten. Burada direkt her şeyi Kelvin üzerinden yapacağız. Bir an hareketlenince ne oluyoruz dedim. Ders mi bitti? Hayırdır?
Hayır hocam, ben lavaboya gidiyordum da.
Beraber kalkınca dedim toplu mu gidiyoruz?
Dolmuş herkes.
Ne oluyoruz? Hadi gidin.
Hadi çık.
Evet.
Hocam dönem öncesi olur mu?
Peki. O zaman termometrelere geçmeyelim. Burada bırakalım. Tamam, hadi bakalım.
Hocam kantine gidebilir miyim?